Çocuklar, iyi misiniz?
Bilmiyorum. Bana tuhaf bir şeyler oluyor.
Bana da.
Oh Sulina, buradan hemen kurtulmalıyız.
Ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Dayanmalıyız. Dayanmak zorundayız. Sulina, çocukları ne yapıp edip kurtarmak zorundayız.
Ah.
Anlıyorum ama bu ipler çok sıkı.
Nana.
Ah, Nero.
Hadi hemen gidin buradan.
Teşekkür ederim.
Ah, ah.
Sizinkileri de çözelim.
Beni de.
Tamam, bir dakika.
Nana, şu çok sıkı.
Ha, ha.
Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Ah, hadi kalk.
Gel canım.
Hadi çabuk olun.
Eğer bir gün istersen tabii geri dönebilirsin, biliyorsun değil mi?
Evet Nana. Ama şefimiz buna izin vermez.
Hmm. Peki çocuklar? Onların oyuncak olmasını nasıl durduracağız?
Bunun için maalesef hiçbir şey yapamam. İksiri şef hazırladı. Formülün nasıl dönüştürüleceğini bilmiyorum. Hadi kimse görmeden sizi gidin buradan.
Hadi hadi gidelim, oyalanmayın.
Sağ ol küçük kız.
Neden?
Bir anda olsa sevgiyi anımsattığın için.
Hı hı.
Hadi acele edin. Bırakın bu romantik lafları.
Hadi.
Aa.
Aa!
Nana?
Aa!
Nana?
Aa!
Nana?
Olamaz.
Olamaz. Neden şimdi bez bebeğe dönüştü ki?
Hiçbir şeyin dengesi kalmadı. Hadi çocuklar hemen gidip şu ağacı bulalım. Ha.
Artık bitti. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Kırmızı, pilli, Piki, prenses, korsan, kurşun, Piero. Korktuğumuz oldu işte.
Buraya kadarmış. Artık bu mutlu dünyanın sonuna geldik.
Tanker!
Ne oldu kızım?
Ta Tanker bir anda yok oldu.
Allah Allah, nereye gider?
Bilmem.
Ah. Ah. Allah'ım sen yardım et.
Bu da nereden çıktı?
Kim bilir?
Dayanamayacağım ben.
Sulina hadi bul şu ağacı.
Buralarda olmalı.
Ama nerede?
Gelin hadi bana dayanın.
İşte. İşte orada.
Ha, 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 oh, hadi, hadi çabuk. Oh. Buraya kadarmış demek. Yazık oldu çocuklara da. Çok yazık oldu.
İyi de çok yüksek. O çiçeği nasıl alacağız?
Oh, bana bakmayın. Bu kadar yükseğe asla tırmanamam.
Uf.
Buraya kadar geldikten sonra vaz mı geçeceğiz?
Tabii ki hayır. O çiçeği almanın bir yolunu bulacağız.
Ah!
Au!
Ah! Ah!
Olmuyor.
Ah!
İnanamıyorum ya. Çiçeği bulduk. Bu sefer de onu alamıyoruz.
Ah! Ah! Çocuklar, sanırım oyuncaklar dünyasının sonu geldi.
Emre çabuk bir şeyler yapmalıyız.
Ver Nana'yı bana.
Nana, hadi kurtar hepimizi. Sana güveniyoruz. Hadi Nana.
Yaşasın!
Ah, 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 ah,
Yaşasın! Teşekkürler.
Teşekkürler Nana.
ah, oh, ah,
Nana.
ah.
Hadi Sulina. Gidip iksiri yapalım çabuk.
Beni burada bırakın. Hiç halim yok.
Hayır, seni bırakmayacağız. Kalk.
Hadi toparlan gel.
Gel.
Ah,
Evladım, bir şeyler hazırlasaydım.
Yok Makbuş, canım istemiyor.
Sıkma canını evladım. Siz Nana'yla birbirinizi çok seviyorsunuz. Her şey yoluna girecektir.
Bilmiyorum Makbuş Sultan. Herhalde aklımı yitirmiş olmalıyım. Nana'ya nasıl öyle bağırabildim anlamıyorum. Hatta büroda Hakan diyen herkese resmen saldırdım.
Bak evladım, ben Nana'yı tanıyorsam bu işi büyütmez gelir.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. İnşallah gelir. İnşallah.
ah. Geldik Kulina, yetiştik.
Kulina aç gözlerini, uyan, biz geldik. Çiçeği getirdik. Hadi bize ne yapacağımızı söyle.
Hadi Kulina, ne olur aç gözlerini. Bunun olmasına izin verme.
Ah, çok geç artık. Ah.
Hadi Kulina, oyuncakların için aç gözlerini. Emre, ne yapacağız?
Kulina.
Gelin benimle. İksirin nasıl yapılacağını göstereceğim. Ah.
Hadi gidelim çabuk.
Ah.
Şimdi ne yapacağız? Bundan mı koyacağız Sulina?
Ay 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 ay.
Hadi ama Sulina, bizi yarı yolda bırakamazsın.
Ah. Ha. Ah. Ah.
Ay! Ne yapacağız? Olamaz.
Çok güzel, şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ay!
Ama sanırım içine bundan da koymamız gerek.
İmdat!
Acele et Emre. Bir an önce enerji odasına gitmemiz gerekiyor.
Ay hadi.
Dökelim mi?
Umarım doğru yapmışızdır.
Oho! İşe yaradı.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın! Oley, yaşasın!
Nana gördün mü? Bak sen de kurtulacaksın.
Yaşasın! Yaşasın!
Ah, ah. Neler oluyor? Ah, neler oluyor? Bu bir mucize. Çocuklar mucizeyi başardılar. Ah, ah oyuncaklarım. Ah, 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 ah.
Ay.
Evet, bu bir mucize.
Çocuklar, siz bir mucizeyi gerçekleştirdiniz. Canlarım benim.
Bizim için hayatınızı tehlikeye attınız. Çok teşekkür ederiz.
Siz harika çocuklarsınız. Yaşasın.
Teşekkürler.
Sizin neyiniz var çocuklar?
Kırmızı Orman'daki Asi Oyuncak Mero bize oyuncak yapacak bir iksir içirdi. Giderek oyuncağa dönüşüyoruz.
Mero mu? Hayır, hayır bu olamaz. Merak etmeyin çocuklar. Oyuncak olmanıza asla izin vermeyeceğim.
Hı hı.
İyi ama Nana neden hala bez bebek?
Bilmiyorum Kulina.
Demek ki bir şeyler hala ters gidiyor Emre. Nana, Nana, Nana.
Aa, yaşasın, yaşasın, işte evimizdeyiz.
Yaşasın, evimize döndük. <laughs> Eve bir daha hiç dönemeyeceğiz zannetmiştim.
Oy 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 oy. Çok ama çok büyük bir iş başardınız canlarım. Siz oyuncaklar dünyasının ve benim kahramanlarımsınız.
<laughs>
Aa, iyi de kopya çocuklar. Neyse içeri bir girelim de. Sessiz olun, babanız uyanmasın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Uh. Tamam tamam, yavaş yavaş. Şşş. Gel. Sessiz olun. Emre, Emre. Şşt, yavaş. Sessiz olun.
Nana? Yoksa döndün mü? Benimle konuşmayacak mısın meleğim? Tamam, özür dilerim.
Sana çok kırgınım.
Haklısın ama beni dinlemelisin. Çocuklar, siz uyumamış mıydınız?
Şey, Nana'nın geldiğini duyunca hemen aşağı indik.
Bakıyorum iyileşmişsiniz.
Efendim?
Sen yoksun diye ağızlarını bıçak açmadı. Çok korkuttular bizi.
Ya evet, olmayınca çok mutsuz oluyoruz.
Anlıyorum. Ben de.
Ne, neyse bu konuyu sonra konuşuruz. Çocuklar hadi bakalım yataklara, geç oldu. Birazdan geliyorum.
Çocuklar, siz burada bekleyin. Şoker'in ne yapacağı belli olmaz. Şu kopyalarınızla Şoker'i bir göndereyim, sonra çağıracağım ben sizi. Hadi.
Tamam.
Şoker, her şey normale döndü. Oyuncaklar dünyası ve hepimiz kurtulduk. Şimdi bu kopya çocukları al ve git buradan.
Ben ne yapayım? Gitmek istemiyorlar.
Olmaz öyle şey.
Ya gitmeyeceğiz işte.
Evet, gitmek istemiyoruz.
Şoker, bana bak. Yağmur ve Emre hayatlarını tehlikeye atıp hepimizi kurtardılar. Onlara teşekkürüm böyle mi olacak? Sana söylüyorum. Hemen bu kopya çocukları al ve git buradan. Ayrıca Şeri ile olan ilişkinin geleceğini düşün.
Şeri. Hadi çocuklar gidiyoruz. Hadi.
Ya hayır.
Ya hayır.
Ama sizi çok daha eğlenceli bir yere götüreceğim. Hah.
Öyle mi, nereye?
Sürpriz. Ama buradan çok daha güzel bir yere. Hah, hadi bakalım. Her şeyin düzelmesi çok iyi oldu. Artık rahat rahat insan olabilirim.
Sen öyle san. Ah!
Nana nerede kaldı ya? Heh.
Gelin bakalım. Canlarım benim. İyi bir uykuyu çoktan hak ettiniz.
Hmm.
Sizi çok seviyorum.
Canım benim, biz de.
Biz de.
Nana meleğim, bana ne oldu bilmiyorum. Herhalde depresyondaydım. Bugün işte öyle anlamsız şeyler oldu ki. Ama artık geçti. Ne olur beni affet canım.
Sanırım sen de giderek benim gibi garip biri olmaya başlıyorsun.
<laughs> Sanırım. Beni affettin mi aşkım?
Eğer şöyle güzel bir sandviç hazırlarsan neden olmasın? Karnım kurt gibi aç.
Senin için dünyanın en güzel sandviçini hazırlayacağım. Aşkım benim. <laughs>
Hmm.
Biliyor musun? Ben neden böyle davrandığımı buldum aslında.
Öyle mi? Neden?
Seni çok sevdiğim için sapıttım herhalde.
Hayır olamaz. Şimdi değil. Oh.
Hani açtın Nana? Yine mi yatmaya gittin? Ah. Bir gece saat on ikiden sonra oturamayacak mıyız biz? Gel bakalım. Seninle sohbet edelim bari, ne yapalım? Sana bir sır vereyim mi? Ben Nana'yı dünyalar kadar çok seviyorum.
Ben de seni aşkım.
Au, au, çocuklar.
Ha, bu bez bebek çok komik.
Au, au, ne yapıyorsunuz? Au, au, başım döndü, yapmayın.
E, dursanıza çocuklar. E, durun diyorum.
Çocuklar, au! Ay, canım acıyor.
Durun dedim.
Au.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ay dur.
Dursanıza.
Durun.
Çok yüksek. Au.
Aa, Korfu. Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var? Başımıza açtığın onca işten sonra bakıyorum dünyada gününü gün ediyorsun.
Ha, çocuklar ne kadar ayıp ama. Hadi yataklarınıza bakayım.
Hayır, biz uykuyu sevmiyoruz.
Oynamak istiyoruz.
Susun bakayım. Hadi doğru yataklarınıza. Marş.
Peki Şoker Baba.
Peki Şoker Baba.
Hiç boşuna rol yapma Şoker. Nana bu çocukların senin kopyaladığın çocuklar olduğunu biliyor.
Seni sersem. Bunu neden ona söyledin? Tek kurtulma umudumuzu berbat mı etmek istiyorsun? Ha?
Bunu söylememi Kulina istedi ya.
Ha, hadi çek git buradan. Zaten her şey için artık çok geç. Çocuklar kırmızı ormana varmışlardır bile. Siz de benim sözümü dinlemezseniz çok kötü olacak ona göre.
Ben gidiyorum. Nasılsa Nana burada. Senin hakkından gelir o.
Bana kızmaya hiç hakkı yok. Hepimizin kurtuluşu Yağmur ve Emre'ye bağlı. Ayrıca bunu yapmayı kendileri istediler, anladın mı? Hah! Bırak, bırak diyorum ona.
Hayır, bırakmayacağım.
Oyuncaklar dünyasına gidip her şeyi mahvetmene izin vermeyeceğim.
Ee? Çocukları böyle bir tehlikenin ortasına yalnız bırakamam.
Hadi ama bu son şansımız. Hem bak Yağmur'la Emre'ye bir şey olursa diye sana aynalarından getirdim. Daha ne istiyorsun? Ha?
Yoksa bizi onlar kadar sevmedin mi?
Siz onlar gibi olamazsınız. Her şeyden önce sizin bir ruhunuz ve kalbiniz yok.
Ha, ha, ha.
Pis mendebur. Sabah sabah sen yine burada mısın ha?
Ama nineciğim bir dakika.
Siz daha hazırlanmadınız mı?
Makbuş, onlar gerçek Yağmur ve Emre değil.
Ah!
Şoker onların bir kopyalarını yapmış ve buraya getirmiş.
Ah!
Bizim gerçek çocuklar şu anda Kırmızı Orman'da tehlikedeler.
Ah! Ah!
Hemen gidip onları bulmam lazım.
Ha, oyuncaklar dünyasının kurtuluşunu engellemeye çalışıyorsun. Ha?
Sen sus şaklaban. Senin yüzünden bir rahat yüzü görmedik. Kafanı patlatmadan hemen git buradan.
Bir dakika nineciğim, bir dakika. Nanacığım sana son kez söylüyorum. Bırak şu çocukları. Oyuncaklar dünyasını sadece onlar kurtarabilir.
Bak hala konuşuyor.
Ay, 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 çok tırsıyorum.
Yürü mendebur. Yürü.
Aa!
Yürü.
Makbuş, benim çok acelem var. O yüzden bu kopyalara şimdilik hiçbir şey yapamayacağım. Burası sana emanet. Gözünü üzerlerinden sakın ayırma.
Olur.
Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bunlar tıpkısının aynısı gibi.
Neden bakıyorsun?
Aa!
Hadi çocuklar yesenize. Niye yemiyorsunuz?
Ben sabah uyanır uyanmaz petibörlerime süt ve kurabiye vermiştim. Hı. Tıkandınız mı beldecurlarım? Hı?
Aman yemesinler, çok yiyorlar zaten.
Nana uyanmadı mı hala?
Şey evladım, sabah erkenden gitti o.
Aa, nereye gitti acaba?
Monsieur, bana kızmayın ama çok garip bir matmazel o. Bir görünüp bir kayboluyor. Sihir gibi bir kız.
Yok yok, bu sefer suç bende. Bugünlerde sinirlerim çok gergin. Akşam tatsız bir olay yaşadık.
Düzelir evladım, hiç merak etme. Biraz kafasını dinlesin, döner gelir.
Galiba bu sefer biraz küstürdüm onu Makbuş.
Aa, her küsen evden mi gitmeli Monsieur? Hı? Hmm.